Musa, hangi burç geceleri geçmişteki bir diyaloğu tekrar oynatır?
İçten içe biraz e, takıntılı tavırlarıyla buna e, Başak Burcu derim. Ayrıca bir de e, bir şeyi kafasına sürekli takıp unutmamak, tekrar tekrar yaşamak Balık Burcu derim.
Peki hangi burç kafasında üç senaryo kurar, dördüncüsüne inanır? Yani burada ne demek istiyor aslında?
Daha aslında biraz kararsızlıktan bahsediyor burada. Bu da tabii ki İkizler Burcu'dur. Ne bileyim e, kahve dükkanına gider İkizler Burcu. O on dakika boyunca düşünür, latte mi içeyim, cappuccino mu, latte mi, cappuccino mu? Barista sorduğunda americano içiyorum der. İkizler Burcu'nu tanımlar bu.
Hangi burç hiç mesaj atmadan karşı tarafın anlamasını bekler?
Ya bu güzel bir soru. Hiç aslında biraz e, bu Kova burcudur. Biraz da ayrık e, düşünür, farklı düşünür ve de aslında herkesin kendisi gibi düşünmesini isteyebilir bir yandan Kova burcu. Kova burcu çok arkadaşım olduğu için da <laughs> bir tanesi de karşımda şu anda.
Musa, hangi burç drama yapmıyorum deyip ama Oscar'a aday olur gibi rol yapar?
Bu da bence e, kesinlikle e, ortamda bir sahne kurup bir senaryo yazıp aslında arkada başka bir şeyleri yaşayan Balık burcudur.
En çok ben böyleyim bahanesini kullanan burç hangisidir?
Egosundan taviz vermeyen, herkes bana uyumak zorunda diyen Aslan burcudur. Kendisini kabul ettirmeye çalışır. Kabul etmesini bekler karşı tarafın.
Boş ver deyip hiç boş vermeyen burç hangisidir?
Başak burcu olabilir. Hiç boş vermez. Takıntılar silsilesini kafasında evirir çevirir.
Yıldız sorumuza geliyoruz. Hangi burç özür dilerken bile haklıymış gibi hissettirir?
Kafasında bin bir tilki dolandıran İkizler burcudur.
Burçlara inanmadığını söyleyip en çok burç videosu izleyen hangisidir?
Bilmiyorum, akrep olabilir. Gerçi akrebin de bir spiritüel tarafı çok fazla var da.
Peki bu soruyu ciddiye alan burç hangisi?
Bu soruyu. Her şey enine boyuna düşünüp ciddiye alan bir burç var, o da Başak Burcu'dur.
Bu videoyu kaydedip daha sonra da kaydettiğini inkar eden burç hangisi?
Kafasında e, sürekli başka başka planlar yapan ve de bir süre sonra önüne getireceğini bildiği e, bir karaktere bürünen İkizler Burcu olabilir.
Musa, en omurgasız burç hangisidir?
Nasıl bir soru? Böyle en omurgasız e, demeyelim de en sözüne e, güvenmek için birden fazla düşündüğümüz burç e, bence İkizler Burcu biraz tehlikelidir bu konuda. Hani, e, çünkü İkizler Burcu hava olduğu için biraz e, adaptasyonu kuvvetli diyoruz buna. Ve de senin bir teklifine evet diyebilir hemen, hani sana uyum sağlamak için, ama daha sonra neden evet dedim diye düşünebilir.
En çok arkadan iş çeviren, yüzüne gülüp arkadan konuşan, hatta hatta en ikiyüzlü burç hangisidir?
Ya bu her burçtan, haritanın bir bütün oluşuna göre, sembollere göre her burçtan biraz var bundan. Akrep ve İkizler burcuysa bir kere daha düşünürüm.
Musa, şerefsizliği zekice yapan burç hangisidir?
E, tabii ki zekanın e, bir numarası. İkizler Burcu çok kurnazca hareket eder.
Masum rolünü en iyi oynayan burç hangisidir?
Balık burcudur.
Musa, en iyi gaz verip ortadan kaybolan burç hangisidir?
Ee, çok iyi başlangıçlar yapıp devam ettirme problemi olan Koç burcudur.
Peki kendi çıkarı için herkesi harcayan burç hangisidir?
Her burçtan vardır bu bir nebze ama e, bu biraz Koç, biraz ikizler derim buna.
Sorulan soruya hazmedemiyorsa en çok sinirlenen burç hangisidir?
Fevriliğiyle ünlü ve de hep, hep haklı çıkma e, içgüdüsü taşıyan Koç burcudur.
Karşısındakini en çok düşünen burç hangisidir?
Aa, bu tabii ki güzel bir soru ama en çok düşünüp en çok kendinden fedakarlık eden, sevdikleri için yapmayacağı şey olmayan bence kesinlikle Yengeç burcudur.